Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans Dev-Okçu saldırılarının yeni bölümünü oynayacağız. Dev-Okçu saldırıları ganimet çıktı bende. Hemen saldırdım tabii ki. Videoyu alayım dedim. Şu şekilde aynı taktiği kullanarak ganimetlerimizi alacağız arkadaşlar. Şu şekilde bir tane daha basalım. Şuraya da basalım, alalım. Oradaki madenimizi de alalım. Şuraya bir şey düşünüyorum. Şu şekilde yaptığımız zaman inşallah güçlü bir şey çıkmaz. İyi, dev çıktı. Şu şekilde yaptığımız zaman şöyle hiç bırakmadan şöyle yaptığımız zaman ganimete giderler diye umuyorum. Şuradan basalım. Şu şekilde. Onu da aldılar. Ama şuraya şöyle bastıktan sonra hepsini buraya yayıyorum. Şöyle. Şu şekilde yaydıktan sonra kalan yere barbar kralımı göndereceğim. Çok da güzel bir ganimet aldığımız söylenemez. Evet, o oraya gidiyor. Abi burada kara iksir kaldı. Bu olmadı bak. Bu olmadı bak. Bu hiç olmadı hem de. Kara iksir kaldı. Hiç mi asker yok? Çok fazla bir şekilde kara iksiri burada bıraktık arkadaşlar. O kötü oldu. Neyse, bu savaşı da bitirelim. Diğer ganimete geçelim. Şu şekilde saldırımızı yapalım. Patladı hepsi ya. Barbar kralımız yokmuş. Onu unutarak daldım. Dalmasaydım daha iyi olabilirdi. Şöyle artık okçulardan umut ederek şuradan şu şekilde de buradan sağ taraftan baskı yapacağım. Ve olanları izlemek kalacak geriye. Güzel. Ganimeti alacağız sanırım. Aldık. Çok güzel. Yani 200 bin küsür vardı. Onu da almış olduk. Kara iksir. 107 kara iksir kaldı. Onu da alırsak. Ya şu savunmalar. Şu okçu kulesi giderse bitti. Tamam. %100. %100 alacağız.
%100'lük bir skorla ayrılacağız bu köyden. %100. Diğer ganimete geçelim. Ganimet. Bildiğiniz ufak bir ganimet geldi yani, o kadar abartmayalım. Bildiğiniz ufak ganimetlerden geldi yani, o kadar çok fazla bir ganimet değil. Bir tık kısalım. Şöyle. Şuradan da ganimetimizi sömürelim. Ne çığlık atıyorsunuz dışarıdan ya. Şöyle 3 tane. Şu şekilde. Kara iksiri almak istiyorum. Kara iksiri almak istiyorum. Aldım. Şunu da almak istiyorum. Ve bütün şey bitti. Şöyle yap ve 4 tane okçu da bakalım arada ne götürecek. Evet. İzdiham yaşanıyor. 4 okçu çaktırmadan kazandığı bir şeyler. Dışarıdan çok ses geliyor ya. Evet. Güzel bir şekilde sonuçlandı. Diğer ganimete geçelim. 2 saattir alıyorum anca bu geldi. Daha iyisini 2 saattir bulamıyorum. Bu aralar oyunu oynayanlar da bilir zaten. Al işte. Gelmiyor ganimet gerçekten. Ganimet 0. Daha iyisini bulamazdık.
Abo %38 kupa gidecek ya. Neyse. Diğer ganimet gelsin. Ara ara ara. Biraz da sizle arayalım. Neyse, sizi sıkmak istemiyorum. Evet, ganimeti bulduk. Şu şekilde. Aslında yapmaya bile gerek yok. Şu şekilde saldırımızı yapıyoruz. Buradan köy binası gitti. Buradan da ganimeti aldık. Bir şey çıkmaz diye düşünüyorum ama bütün askerler ölene kadar bekleyelim. Bitti. Diğer ganimete gidelim. Geçelim. Evet, ganimetimiz geldi. Şu şekilde okçularımızı basalım. İlk öncelikle. Ondan sonra şurada gördüğünüz olan madenlere şu şekilde bir döngü yapalım. Ne diyorum oğlum ben? İşte böyle alıyoruz. Ganimeti. Altına girdim bu arada. 400.000 altın vardı. Ve alıyorum. Büyük kısmını alacağım. Kara iksir şu an önemli değil. Şuralara basalım ve şu şekilde o madenlerden de ne kadar gelecekse artık basıyoruz. Şu şekilde oraya alırlar artık o kadar okçu. Sonra şuradan şöyle yapalım ve Yani oraya alması imkan almasalardı yuh derdim. Şuraya bir tane barbar kralımı basalım. Ve de şuraya da devlerimizi basalım şu şekilde. Okçularımızı devam ettirelim. Barbar krala destek çıkalım. Öfkelensin ve de bir can iksiri. Şu şekilde şu madenleri de bastıktan sonra şu devimizi de gönderelim. Oradaki iksir ve altın madenlerini alsaydık güzel olurdu. Barbar Kral öldü X yayları sayesinde. Güzel öldü. Altının 200 binlik o iksir de aldık buradan. Çok güzel. Evet, buradan bir okçu var diyecektim. Öldü o. Güzel bir şekilde ganimetimizi aldık. Kara iksir önemli değil demiştim. Diğer ganimete geçelim. Gördüğünüz gibi aldığımız ganimet. Evet, çok güzel bir ganimet geldi arkadaşlar. Şuradan bassak onu görür mü? Peki şöyle yapsak. Görüyor. İlla dev babaları göndereceğiz. Şu şekilde buraya da basalım. Onları aldık. İksir. İksir unutmayalım lütfen. İksirimizi de aldık. Çok güzel. Acayip güzel ganimet var. Hoşuma gitti yani. Hadi ya. Şu iksiri al yeter. İksire gittiniz mi? Güzel. O iksiri alın bana yeterli. Sonra burada şöyle iki tane basalım. Bir tane devleri fazla bassak ne olur? Şu şekilde basıyoruz. Çılgınlarcasına. Önceden dev. İlk önce dev, sonra da okçuyu basarak. Savunmalar devlere saldırırken okçular da arkadan ganimeti götürüyor. Ve bu saldırı taktiği gerçekten bütün köylere yarıyor. Tabi madenler dışarıdaysa veya büyünüz falan varsa da %100 almak için girebilirsiniz. Hadi lütfen. Lütfen alalım şuradan bir şeyler. Şunları alalım ya. Şunları alalım, güzel. Altını aldık. İksir lazım. İksir, iksir. Çok güzel. Bütün iksiri, ganimeti aldık arkadaşlar. Şu iksiri şunu da alalım da. Daha bir şey kalmadı. Diğer ganimetle karşınızdayım. Evet. Güzel bir ganimet geldi arkadaşlar. Saldırımızı ben şu şekilde şuradan yapmayı düşünüyorum. Planlıyorum. Basalım bütün devleri. Basalım bütün devleri. Verelim okçuları. Şu ilk can iksirini erken basmayalım. Benim hep hatam erken basmak yüzünden oluyor. Benim hatalarım hep oradan kaynaklı. Şu şekilde bastığımız zaman iki parmaklı şekilde. Şunları da bastığımız zaman şöyle şuraya bir tane can iksiri.
Şuralara basalım. Çoğu şeyi aldık zaten de. Ufak miktarda iksir kaldı yani. Şöyle bas. Şöyle bas. Bas yani. Hayır gitmeyin abi. Şu iksiri bir bitirin ya. Şu iksirleri alın ya. Alın hadi. Güzel iksir de aldık. Şu iksiri alın peki. Onu da güzel alıyorlar. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Güzel be. %100 bile gelir belki. Neyse o kadar da abartmayalım ama. İksirin çoğunu aldık. Hatta sıfırlandı iksir. 47 binde altın kaldı. Onu da muhtemelen alırız diye düşünüyorum. Birazını buradan alacağız. Aldık. 27 bin kaldı. Burada da öleceğiz. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla Clash of Clans videosu, dev okçu saldırıları istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız da sevinirim. Ve videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdaki linkten dev okçu saldırıların birinci bölümüne gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.